Evet arkadaşlar, babamla beraber Labubu almacı yaptık. Ve ilk defa Labubu aldık. Bu kadar da tiket çıktı. Ve bunu da evde sizlerle beraber açacağım. Parmak şıklatmayla beraber evdeyiz. Arkadaşlar Labubu aldım. Bir de üstüne 20 lira verdiler. Değil mi baba?
O kartından kalan iade 20 lira.
Evet. Heyecanımdan ne diyeceğimi unuttum. Ve arkadaşlar burası da benim geldiğim merkez Valand Tema. Siz de gelmek istiyorsanız Valand Tema Park'a gelebilirsiniz. Joy Park var. Ondan sonra neydi? Luna Park var. Hep ikisi de çok iyi. İsterseniz yemek de yiyebilirsiniz. O zaman hemen İçerisi mükemmel.
Şöyle gösterelim.
Ve şu trambolin yerine bir kesimde de parmağımı incitmiştim. Devam. Zafer bizim. Bir de şunu denedik. Onun halkaları yok. Bileyim. Şu mavi alacaktım. Etekliyle şunu alacaktım, vazgeçtim. Sonra gittim bunu aldım. Arkadaşlar bu arada geçenlerde yeni etkinlik katmışlar. VR odası gelmiş. Burada araba... Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber alışveriş merkezinde dolaşırken babamla aldığım Labubu'yu sizlerle beraber açıyorum. Daha fazla bu kadar video için beni takip etmeyi unutmayın. Verir misin? Hop hoppa. Şimdi arkadaşlar kutusu çok güzel, hafif. Işık lambadan yansımayla beraber şurada rengarenk yazılar geliyor. O zaman açalım. İlk önce siz bakın yakından. Şöyle bir dakika. Açtım. Tamam. İçinde de bir şeyler var. Hadi bakalım. İnşallah şu secret çıkar. Çünkü daha bugün çıkardım. Bunun yerine gözüküyor diyorlar. Hadi. Ya Allah. Bismillah. Hadi. Sizlerle beraber sayıyoruz arkadaşlar. 3. Baba sen söyle.
2.
1. Oy.
Çok merak et. Önce arkadaşlar görsün. Sen görme. Bakalım. Bence sen onu biraz daha yırtmalısın.
Oo! Gizemli olan çıktı. Oha! Açıl. Arkadaşlar, çok şanslıyım. Çok iyi. Bu kadar video için beni takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.